Exo Mehmet Emin'den merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi Nether'dan e, şey yani çıkışı buldum. Düşmeyeyim. Güzel. Evet arkadaşlar. Bakın. Neler var arkadaşlar. Enderman var. Nasıl bir Enderman o? Kuyruğuna bakın. Gördünüz mü? Troll. Trolleme Enderman. Bakın arkadaşlar. Hani hatırladınız mı? Buraya gelmiştim. Nether'daydım. Hani ben buraya gelmiştim. Enderman'ler, Witch'ler vardı ya. İşte buradayız arkadaşlar. Aha. Bir tane daha Enderman. Vay be. Bayağı bir güzel arkadaşlar. Yeniden buraya geldik. Çok güzel. Size sürprizim olarak buraya geldim. Heh. Bakın arkadaşlar. Çok değişik bir yerdeyim. Bakın. Aha gaz. Kral. Kral burada arkadaşlar. Aha kral. Kralın yanına gideyim. Selamünaleyküm kral. Aleyküm selam. Aha evet arkadaşlar. Kral. Kral burada arkadaşlar. Nereye gitti? Heh burada. Ha Blaze de var. Kral.
Yoğun akıcı, çoğunlukta elbiseler tek yönlü yoğun seyrederken İstanbul yönlü olarak oldukça etkili.
Seni çok özledim. Ben de seni özledim. Exo Mehmet Emin. Neredeydin Exo Mehmet Emin? Seni çok özledim. Ben de ben de. Bu arada e, ben buraya nasıl geldim diyorsan çok değişik yani. Bilmiyorum nasıl geldiğimi. Bir yerden çıkıyordum arkadaşlar. Ve buraya ne oldu? Dediğim gibi arkadaşlar, End portalı ve Nether portalı birleşmiş. Nasıl oldu böyle? Çok değişik arkadaşlar. Aa, buraya nasıl geldi? Aa, arkadaşlar burası çok güzel. Ben burada yaşayabilirim. Witch'ler falan vardı burada hatırladığınız gibi. Ben göremedim Witch'i. Oha, oha çüş. Şey var, şeyi gördüm. İskelet. İskeletin ne işi var? İskeletin orada ne işi var? What? Benim burada ne işi var? Ben Nether'dayım. Gel lan buraya. Aa düşüyorum. Düştüm. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Herkes bana, bana selam veriyor.
Düştüm ben de. İskeletin ne işi var orada? Kule niye kırılmış?
Baba, ilk önce seni yıkayalım sen öyle ben.
Buraya ne olmuş arkadaşlar?
O sırada ben yemek hazırlayayım mı? Hazırlamıyor akşam <laughs>
Çok değişik. Ben burada hayatta kalmalıyım. Evet arkadaşlar, artık ben burada yaşayacağım. Vallahi. Ben yere atlayayım bir. Ben bir şuraya gireyim. İçine gidiyorum. Girdim. Ben buraya ev yapacağım. Evet. Çok güzel bir ev olacak arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aha iskelet.
E çok iyi söyleyeyim.
Evimi beğendin mi iskelet? Çok güzel.
Çok ederim. Çünkü tek bilen kişi o olur biliyor musun?
Teşekkür ederim. Beğendin mi? Beğendim. Evet arkadaşlar. Aa!
Bilmiyor musun? Bu kritik alan
Nerede o iskelet? İskelet neredesin? Lava mı düştü? Hayır. Özür dilerim iskelete. Gördünüz mü arkadaşlar?
Büyük bir
Çok kötü düştü. Kazayla oldu.
Müzik kardeşler
Oo, çok kötü düştü arkadaşlar. Ama kazayla oldu gene de. Bilerek değil gene de. Ama çok kötü düştü. Hayır. Çok kötü düştü arkadaşlar. Benim evim nerede arkadaşlar? Şurada bir yerdeydi. Ben gideyim. Ben evimi nereye yapsam acaba?
D C Doğru.
Benim evim neredeydi?
Mesela
Heh, burada.
İsa
Ben evimi buraya yapacağım arkadaşlar.
İsa ben sana sen evlenirsin. Ben ama sen biraz
Hadi bakalım. Hem kralın yanında. Burada güzel bir ev yaparım. Burada hayatta kalırım. Çok güzel bir ev
ki hayvanlarım
olacak. Evet. Ana benim evim buradaymış. Aha evimi hem büyütmüş olurum. Arkadaşlar evimi buldum. Oley, artık evimi buldum.
bu okulun nöbetçisi olunca telefon götürüyor. Hiç yasak değil.
Evet arkadaşlar.
Evde şey yapacak.
Burada bir evim var.
Telefon falan şey için.
Şimdi, ne oldu arkadaşlar? Uyuyacağım ama gördüğünüz gibi uyuyamıyorum. Niye uyuyamıyorum?
Buranın niye ışıkları yanmıyor? Yakmamışlar. Ha, buradan alacaksın.
Bakın uyuyamıyorum. Aha, bomba patlattım. Aman evime gelmesin de. Gördünüz mü arkadaşlar? Wither patlatması size tavsiyem. Çok güzel oldu. Yatakta yatamıyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama hayır. Oh, son anda düşmedim. Evet arkadaşlar, düşmedim. Ve burası da üst katım. Çok güzel oldu. Üst kat. Evet. İşte evim oldu. Şimdi Enderman ve Witch koyacağım. Evet arkadaşlar. Hey diyorlar. Oha! Duydunuz ne dedi? Bu ne lan? WhatsApp dedi. Evet arkadaşlar. Artık dediğim gibi dünya ve Nether birleşimi. Ve Enderman arkadaşlar, trolledim Enderman'i. Ne kuyruğu oldu? Enderman trollemesi. Enderman trollemesi. WhatsApp WhatsApp falan diyorlar. WhatsApp falan diyorlar. Şimdi arkadaşlar bunlarla yaşayacağım. Anam. Enderman ışınlan. Aşağı kata ineceğim ben. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, burada herkes yaşıyor.
Evet. Herkes artık burada yaşıyor arkadaşlar. Burada bir ev oldu. Evet. Artık bunlarla yaşıyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Video burada bitsin arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Nether'dan gitmemi istiyorsanız abone olun. İstemiyorsanız da abone olup like atın. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Delireceğim, bu nasıl bir şey ya? Trolleme. Hadi bay bay.